Çocuklar nerede kaldınız?
Çok özür dileriz. Bizimkiler pizza istedi. Ne yazık ki vazgeçiremedim.
Leo!
Yine öttün ya.
Hey, o kelimeyi öyle kullanma.
Yıl iki bin yirmi üç olmuş.
Affedersin baba. Baksanıza çocuklar, toplumdan dışlanmış canavarlar olmasak, istediğimizi yapabilsek. Ne yapardınız?
Liseye giderdim.
Sevgili yapabilirdim.
Hiç sanmıyorum.
Daima Genç Seth Rogen'dan.
Polis süper sineğin başlattığı suç dalgası karşısında çaresiz.
Yüzünü gören olmamış.
Neden?
Çünkü yüzünü gören herkesi öldürüyor.
Oh, süper.
Hayır, süper değil.
Ee, süperim.
Süper sineği indirirsek o zaman bizi kabul ederler.
Vay be.
Nasıl ya? Minik tosbağalarsınız ha?
Başka mutantlar olduğunu bilmiyordum.
Artık dünyayı mutantlar yönetecek.
Bu yıl
Onu durduramayız.
Denemeliyiz.
Michelangelo yüreklisin. Donatello sen bilgesin. Rafael sen cesursun ve Leonardo onurlusun. Birlikte ne isterseniz başarabilirsiniz.
Ninja Kaplumbağalar Mutant Kargaşası yakında sinemalarda.